Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim buradaki BİM'e on üç Aralık'ın ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar türünden ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz, yorumlarınız çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
De Rondo gelmiş BİM'e. Sonra da şöyle bir bakalım nasılmış. Açık Tefal'in bir ürünü, gayet de güzel, markalı bir ürün.
Tefal'in.
Bakalım bunlardan siz kullanıyor musunuz arkadaşlar? Memnun musunuz? Bunlardan ben de almayı düşünüyorum da. Hem herkese fikir olur, hem bana bize bir fikir olur. Bak şöyle gayet de güzel bir bir bakalım mı ona?
Bakalım.
Tefal'in ürünü. Ben de merak ettim. Şöyle açayım da.
Tefal'in bir de tavası da var. O da beş yüz doksan dokuz.
Hava da mı var? Bak şu. Şöyle bakalım. Bak çok güzel.
Güzelmiş.
Tamam, Tefal'in bunu da gösterelim. Madem elimize aldık. Bu da indirime girmiş arkadaşlar. Bence bu Tefal'i yani size şey yaparım yani Tefal güzel. E, düdüklü tenceresi var arkadaşlar burada.
Sizler için erkenden bulduk. Şöyle gösterelim. Açmışlar zaten.
Şurada. Bir saniye çıkartabilirsem.
altı litreymiş.
Hı. Şöyle bak.
Ay ne kadar iğrenç bir ses çıkıyor.
Evet ya, o sese ben de dayanamıyorum.
<laughs>
Şöyle.
Kapağı tam kapanmıyor mu?
Kapanıyor, kapanıyor.
Heh tamam, çünkü resmi çekeceğim ya için. Tam böyle olsun.
Aha.
Aha.
Kapanıyor şöyle. Dur bir dakika ya, olmadı bu, dur. Bu nasıl kapanıyor ki bunun kapağı, bir saniye.
Şuraya koyabilirsin. Şunun üstüne doğru koy.
Ha, bak şöyle. Şöyle mi? Nasıl kapanıyor ki bu? Benimkine benzemiyor. Şöyle yapalım işte. Heh.
Heh, bu şekilde gösterelim. Şöyle Tefal'in beşli servis seti var.
Şimdi.
Bu da on üç Aralık'ta gelecek ürünlerden. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz. Şöyle bakalım birlikte içine de. Anne buna da bakalım.
Tamam bakalım. Bir taraf durdu da bu. Şöyle. Bunlar beş adet değil mi?
Evet.
Bak şöyle.
Şuraya doğru tutar mısın?
Bak şöyle açayım. Bunlar da on üç Aralık'ta gelecek yeni ürünlerden, fiyatları iki yüz doksan C C otuz beş T L.
otuz beş lira.
Bak şöyle minik kavanozlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da bulduk erkenden.
Aynen, bu bir de Lav'ın ürünü.
Lav'ın ürünü bak şöyle.
Ya bunların şey renkleri çok güzel.
Hmm.
Bir yeşili var, bir kahverengisi var. Bunun farklı boyutları da olacak. Onları da bulunca çekeceğiz inşallah.
Evet, farklı boyutlarda da gelecek.
on üç Aralık'ta aynen. Şöyle on üç Aralık'ta gelecek bal kavanozlarını da bulduk. Bunlar da altmış dokuz lira.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bizden, bizde bundan var.
Almıştık.
Almıştık ilk geldiği zamanlarda.
Ha.
BİM'e.
Güzel ama. Mika.
Hı hı, Mike.
Mis.
Ay Mike ne ya, <laughs> Mika.
Hmm.
Evet doğru.
Hmm.
Bak bunlar da e, yüz havluları.
Ama bu güzelmiş ha. Bak rengine ekose. Fiyatı ne bunun?
altmış dokuz.
elliye yetmiş. Bak bunlar da güzel ha.
yüzde yüz pamuklu.
Hmm. Bundan alınabilir aslında.
Baksana bir sürü de farklı şey var.
Modelleri. Bak şu pembesi de güzelmiş şu. Hmm.
Bir de şey el havluları var. Onlar da otuz iki buçuk.
Şunlar. Bunların otuza elli ölçüleri. Bak şöyle. Yeşil var. Şu renkten var. Bakayım şu bir de yeşile bakacağım. Şu şu. Şu güzelmiş. Hı. Şöyle rengi var. Şu.
Ha, Ekose.
Bu da ekose işte bak. Bu, bu renkleri beğendim ben. Şunlar güzel.
İşte on üç Aralık'ta gelecek günlerden bunlar.
Hı hı.
Baksana ne kadar güzelmiş.
Hı hı.
Şöyle tek fiyat pastacılık ürünleri var. Bunlar da yirmi dokuz buçuk lira.
Şöyle bir gösterelim. altı adet var içinde. Şunlar var. Bak. Şu da şeymiş. Hamur kazıyıcı. Ne güzel renkleri var. Şöyle e, bunlar da tek fiyat. yirmi, kaç paraydı?
yirmi dokuz buçuk.
Ha, yirmi dokuz buçuk. Şu ölçekler var. dört adet. Gayet de güzel ürünler var bak.
Silikon e, ürün çeşitleri var. Bunlar da kırk dokuz lira.
Şöyle fırçası var. Şöyle bunlar da böyle silikon ürün çeşitleri.
Şu muffin kalıplarını söyleyelim. Onlu yirmi beş lira.
Hmm, bak ne güzel renkleri var. Şöyle. Şahane. Şunlar var. Gayet de güzel.
Şu süzgeçleri de söyleyelim. altmış dokuz liraymış.
Bir bakalım onlara. Şöyle. Bak. Şöyle pembe renk saplısı da var. Şöyle gri ve pembe saplı.
Hı hı.
Güzelmiş bunlar da. Bayağı güzel şeyler gelmiş bu hafta.
Bir de şurada şeyler var, sepetler gel. Burada. Çok amaçlı organizer sepetler altmış dokuz lira.
Dur bir bakalım onlara. Şöyle iki renk. Bir tane şöyle tut bakalım.
Bir de şu rengi var.
Hmm, güzelmiş evet.
Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Ee, Cem'in tavaları var arkadaşlar. Bu yirmi santim.
üç yüz lira yirmi santim.
Şöyle bir göster. Bak ne kadar güzel. Bak. Çok da güzel boyutu. Bunun büyüğü de var. Bak.
Katlanır çamaşır selesi.
yüz yetmiş beş liraymış. Bu kaç kiloluk bu? yirmi beş miydi? Ha, yirmi beş litre.
yirmi beş litre.
Bak şöyle. Gayet de güzel. Falan var.
Dikişsiz düz bone.
otuz dokuz lira bunlar da. Şöyle bak resimde görüldüğü gibi. Bir de böyle fırfırlı da vardı ama bu boneler.
Fırfırlar elli dokuz lira.
Ha, o elli dokuz lira mı? Tamam, onlar biraz daha fiyatlı. Şunlar da otuz dokuz lira. Düz olanlar.
Yazmalar var. altmış dokuz buçuk lira.
Hmm, ne güzel bu yazmalar. Şunların renklerine bir bakalım şöyle. Bak. Siyah, bordo. Bak her rengi var ha. Başka var mı? Şöyle. Bak renkleri. Gayet güzel yazmalar gelmiş. Şöyle şartlar var. altmış dokuz lira. Bak şu rengine bak. Bayıldım. Şöyle var. Şöyle çeşitlerini gösterelim. Bir sürü çeşit var. Aa, şu bordosu çok güzelmiş. Erkek eşofman altı var. S M bedenleri de var. yüz yetmiş dokuz lira. Bakın şöyle. X L var. Bayağı her bedeni var. Bunlar da yeni gelmiş. Şöyle bakalım.
Sivitler var.
Sivitler var. Bunlar da üç yüz lira.
üç yüz.
Şöyle
Dur bakayım. Tam erkek. Erkek tam fermuar polar üst. Evet. üç yüz lira.
üç yüz lira. Şöyle farklı renkleri de var. Siyah. Bu şekilde.
Şöyle e, çerezlik var. Dörtlü. yüz otuz dokuz lira.
Şimdi bakalım. Nasılmış şöyle. Şöyle bak modelleri. Kalpli.
Arkada farklı bir modeli daha var.
Bunlar kalpli. Bir de onlara bakalım. Şuna.
Hı hı. O da şey çizgili gibi galiba.
Hı hı. Şuna da bir bakalım da. Nasılmış? Bak bunlar da böyle. dört adet var. Yuvarlak çerezlik dörtlü. yüz otuz dokuz lira değil mi bunlar?
Hı hı.
Evet.
Aynen. Şöyle göstereyim.
Göster.
Şöyle porselen kahve fincan seti var. on iki parça. Bu da beş yüz doksan dokuz liraymış. Buna da bir bakalım. Çok güzel görünüyor. Ha şöyle göstereyim. Tamam.
Şöyle gösterelim.
Şöyle. Bu kit şey bantlıymış.
Bakayım dur. Dur bakayım.
Açılmayacak gibi de.
Açıldı açıldı. Koyarım gene tekrar.
Tamam.
Şöyle göstereyim de. Bak şöyle.
Güzelmiş bu.
Evet, Benante'nin bir ürünü. Porselen altılı. Şöyle bakraç var arkadaşlar.
Emaye yirmi santim.
Dur bunu.
üç yüz liraymış.
üç yüz lira.
Hı hı.
E, iyi. Baksana şunun güzelliğine. Bak şöyle kulpu da var.
Hı hı.
Şöyle. Şöyle de bak bir şeyi var. Şöyle bakayım ben şöyle göstereyim de. Hı. Bak şöyle. Kulpu da var da.
Şöyle ikili bambu kesme tahtası gelmiş. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle göstereyim size. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük boy. Boyutları görüyorsunuz zaten. Bunu da şöyle koyalım. Şöyle bir tane emaye kupa gelmiş. Bak bu da yüz dokuz liraymış. Buna da bir bakalım şöyle. Zaten kutusu kolayca açılıyor.
Aynen.
Bir saniye. Çıkmıyor ya.
Şöyle yapalım. Şöyle.
Hı. Aa bak bunun tek renginden gelmiş. Kırmızı. Şöyle göstereyim. Şöyle çift renkli keramikanın kupaları var. Bunlar da otuz dokuz lira. üç yüz C C'ymiş. İçleri farklı renk. Arkadaki pembeyi de göstersene.
Şu pembe.
Böyle.
Gayet de güzelmiş bu kupalarda.
Bunları da koyalım. Şu sufle kabı çeşitlerine bakalım. otuz yedi buçuk lira.
Hmm. Çok da güzelmiş bunlar. Baksana şöyle. Harika ürünler.
Şu tepsiye bakalım. Ne kadardı bu? yüz on dokuz lira.
Ha. Bak şöyle bir de Mehtap'ın e, balık tepsisi var. otuz iki santim. Bu ne kadar?
üç yüz seksen dokuz lira.
üç yüz seksen dokuz lira. Kapaklı. Bunu ne kadar aramıştık. Bulduk bak bugün. Şurada bir şey daha var.
Şey, pankek tavası.
Ha.
yirmi altı santim üç yüz liraymış.
Bakayım ona. Hmm. Bu da güzelmiş. Bir bakalım ona. Şöyle bak.
Güzelmiş pankek tavası da.
Güzel güzel.
Şu kek kalıpları da yüz yirmi dokuz lira.
Ha, şöyle iki çeşit var değil mi?
Baton. Bu baton, o da İspanyol.
Baton. Şefin bir şeyi, ürünü kek kalıbı. Şöyle. Mormuş. Bir de şöyle değişik bir modeli var. Dur bakayım ona bakalım. Bir şöyle bakalım. Şöyle bak. Bu da güzel.
Şöyle altılı cam kupa var. Bunlar da yüz yirmi dokuz liraymış.
Tamam, bunlara da bir bakalım.
Şöyle bak, altı adet var.
Hı hı.
Zaten bunları size erken çekimde de bulmuştuk. Tekrar gösteriyorum.
Şu şeyleri de göstereyim ben size. Sen onu aç anne, o bardakları aç. Ben de şunları göstereyim.
Tamam, açacağım da.
Şöyle üçlü altın rimli kase var. yetmiş beş liraymış. Bak bunları da size göstereceğim. Bir saniye şöyle açabilirsem.
Dur dur. Şu bardaklara bakalım.
Bunu şöyle yapalım. Ay bunları açmak da ne kadar zor.
Ee, sen bırak ben yaparım.
Sen onu göstereyim. Şöyle altılı espresso bardağı var. elli dokuz lira. Bunlar çok uygun. Zaten erken çekimde de bunları size göstermiştik.
Evet evet çok güzel bunlar. Şekilleri falan harika, bayıldım.
Hı hı. Sonra şu şeyleri göstereyim ben de o sırada size. Örme patikler var. Bunlar elli iki buçuk lira. Şöyle mavisi var. Bir de grisi var. Şu altın rimli kaseye bakalım. Üçlü yetmiş beş lira.
Şöyle bir bakalım. Bunlar güzel ama bunlardan ben de aldım, kullanıyorum.
Hı hı.
Bunlar güzel oluyor. Şahane ürünler bak. Bu farklı.
Altın rimli çay tabağıymış bu, altılı.
Hmm, bir de buna bakalım.
yüz yirmi dokuz lira.
Aynı gibi görünüyor da değil. Bak.
E işte bir tanesi kase, bir tanesi şey tabak.
Şöyle çay tabakları bak. altı adet.
Hmm, şeyli bu. Şu oturma yeri var. Şeyler için. Bardaklar için. Cam ayaklı kahverengi bardak.
Şu yüz elli C C. Bunlar da üçlüymüş. seksen dokuz lira. Şuna bir bakalım modeline bak şöyle.
Güzelmiş bu. Kadeh.
Kadeh. Üçlü kadeh.
Sütlükler on dört santim.
yüz elli dokuz lira. Şefin bir ürünü. Şöyle bak. Bir mor gelmiş.
Bir de şu bakır gibi olan rengi.
Aa, bakayım ona. Şöyle bak. Güzelmiş renkleri.
Şöyle ev botları var. Bunlar da yüz kırk dokuz lira.
Şu çorapları söyleyelim.
Onları ben söyledim.
Şunlar var. yüz seksen dokuz lira. Bunlar çocuklar için herhalde. Bak şöyle sarıları da var. Gayet de güzel. Şöyle bebek şeyleri var. Uzun kollu bebek body'ler. on iki aylık. Bunlar da elli dokuz lira, elli dokuz T L. Bunların farklı bedenleri de var mı? Var. Bak üç aydan on iki aya kadar farklı şeyleri var. Ee, şöyle bedenleri var yani. Şu da
Yastık kılıfı bebek.
kırk dokuz lira bu da. Ne güzelmiş. Şu şeyleri de gösterelim. Ee, nevresim seti yüze yüz elli ölçüleri de.
iki yüz yetmiş dokuz lira.
Şöyle bak. Yastık kılıfı da var. Hepsi var. Şöyle bir de onun farklı Şunlar farklı bir şey.
Çarşaf. Yok, yastık kılıfı diyor.
Çarp.
Bakayım bir.
İki adet yastık kılıfı. Ben de nevresim zannettim.
İki adet yastık kılıfıymış, evet.
Bunların fiyatı da şöyle kırk dokuz buçuk lira. Şöyle. Bunların şeyi güzelmiş deseni. Şunlar biraz daha farklı. Pastel renkler. Nevresimlere bakacağım. Evet, bu şekilde.
Çantalı bakımlı hurçlar.
Bunlar da
yüz lira X large.
büyük. Bayağı. Şu ne ki?
Bir de large'ı varmış onun, o da seksen dokuz lira.
Şu değil mi?
Göremiyorum.
Şöyle. Large.
X X large bu. yüz on lira.
yüz on lira, bu daha büyük. Hı. Bir de şuna bakalım. Şu da
Döndür. Bu da X large.
tamam.
Tamam neyse, şu battaniyelere bakalım. Çift kişilikler iki yüz elli dokuz, tek kişilikler iki yüz yirmi dokuz.
Hmm, şu da güzelmiş bak. yüz seksen iki yüz yirmi boyutları. Bu da farklı bir rengi. Bu da aynı fiyat. Şöyle. Şu,
Dört bölmeli dolap düzenleyici seksen dokuz liraymış bu da.
şöyle dört katlı bak. bir, iki, üç, dört katlı. Bunlar da güzelmiş. Baksana. Desenli. Gold rimli altı çar, altı artı bir pasta servis seti var. Bir de buna bakalım şöyle.
iki yüz altmış dokuz lira.
Bak böyle tabakları. Onun altı tane bundan var. Bir de büyüğünden var.
Ayaklı kek tabağı. yüz altmış dokuz lira bu da.
Hmm. Bir bakalım eğer şeyse. Ha, böyle işte içeride görünüyor zaten.
Aynen.
Şöyle bak, ayağı da var.
Tamam, zaten resmi var burada.
Hı hı.
Bir de bunun kurabiyeliği var, iki katlı. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Bunu da resminden göstereceğim. Zaten çünkü monte edilmemiş halde.
Aynen. Gösteremezsin zaten. Şey ya. Montesi sabit.
Bu da kapaklı servis tabağı. üç yüz lira.
üç yüz mü bu?
Hı hı.
Şöyle bakayım da. Şöyle altını zaten bir şey yapamıyorum.
Hı hı.
Şöyle göstereyim, altını aşağıda. Çıkartayım mı onu da?
Yok, gerek yok.
Görünmüyor ama. Bir madem açtık. Tut şöyle.
Bak koy şöyle. Ver bakayım. Bak şu. Şöyle.
Böyle bir tane melamin fanusu kek şeyi var.
Kek fanusu var.
Spatulası ve fanusu.
iki yüz on dokuz lira bak bu da. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Yok bugün. Hı hı.
Ha bugünün mü? Ha tamam pardon. Bugünün şöyle gösterelim. Şöyle tek fiyat e, bıçak soyacaklar var. Bunlar da elli dokuz liraymış. Şöyle gösterelim. Şefin e, bıçağı. Bu mutfak bıçağıymış. Böyle bunlar çeşit çeşit oluyor çünkü. Şu moru da göstereyim. Bu da doğrama bıçağıymış. Bir de pembe var. Bu da sebze bıçağı.
Şöyle ayak ayarlanabilir çekmece kaşıklık var.
Bu da yetmiş beş T L. Bu da güzel. Ayarlanabiliyor değil mi bu? Ha şöyle bak.
Hı hı.
Şöyle. Şunlar var. Ay bunlar çok güzel. Bunlar bak bu yeni gelmiş. Bugün gelmiş. otuz dokuz lira. Litresi bir nokta iki. Şunlar, bu tencereler çok güzel. Şey bunlar. Mika gibi. Şu bir de şunu gösterelim. Bak bu da çok güzel. Yuvarlağı da gelmiş.
Şöyle çok güzel bölmeli lavın saklama kapları gelmiş.
Bunlar da doksan dokuz lira.
yedi yüz yirmi cc.
Hmm, güzelmiş. Bir de şu orta boylarını gösterelim. Bunlar da yüz yirmi dokuz lira.
bin yüz yirmi cc.
Şöyle çıt çıtlı olması da çok güzel ya, değil mi?
Evet.
Kullanış açısından. Ben bunlardan kullanıyoruz. Çok rahat oluyor. Şu büyükleri de yüz elli dokuz lira.
bin yedi yüz cc.
Göremedim de. Ha, tamam. Bayağı büyük baksana. Ha, burada yazıyor zaten. Oraya niye bakıyorum? Önümde yazıyor. Özenle saklamak için. Cam. Bu iki bölmeli biliyor musun?
Evet, hepsi öyle.
Hepsi öyle. Hı hı.
Şöyle bir tane oval fırın tepsisi gelmiş. Bu da ikili yüz doksan dokuz lira.
Aa, bu da güzeldi. Bakalım şeylerine bakalım. iki yüz kırka iki yüz çarpı üç yüz kırk sekiz çarpı altmış beş milimmiş. Bir de küçüğü de yüz yetmiş dokuz çarpı iki yüz elli sekiz çarpı elli yedi milim. Çok güzelmiş baksana bu da.
Şöyle bak.
Ee,
Masa örtüleri gelmiş yüz otuz dokuz lira, yüz otuz yediye yüz seksen.
heh, şurada zaten ölçüsü yüz otuz yediye yüz seksen. Aa, güzelmiş ama. Dur, dur bakayım.
İki rengi mi var sadece?
Evet. Şöyle iki rengi var. Bak bir gri bir de şey hmm, böyle krem rengi gibi. Şurada farklı bir rengini daha bulduk. Bu çok güzelmiş şu elimdeki. yüz otuz yediye yüz seksen zaten ölçülerini söylemiştik.
Şöyle şu çay takımına bakalım. iki yüz yirmi dokuz lira.
Şu değil mi? Bakalım bakalım nasılmış bu.
Paşabahçe'nin dantel modeli.
Aa, çok güzel. Şöyle bir gösterelim. Bak yakından da şöyle gösterelim. Gayet çok güzel.
Güzelmiş.
Tekrar koyalım yerine.
Şu cam kupalar iki yüz cc on dokuz lira. Bunlar da Raklin'inmiş. Çok göstereyim. Şöyle. Şöyle Lav'ın servis tabağı var. Bu da iki yüz otuz cc yirmi dört buçuk lira. Şunu göstereyim mi? Figürlü sıvı sabunluk gelmiş. yüz kırk dokuz lira.
Tamam.
Şöyle fiyatını göstereyim önce. Bak burada bir şeyler daha var. Onlara da bakarız.
Bakalım onlara da.
Figürlü sıvı sabunluğun
Aa, bu çok güzelmiş.
şöyle portakala mı benziyor?
Vallahi bayıldım buna. Şöyle portakal. Hı hı.
Şu mottolu kupa da iki yüz elli cc yüz yirmi dört liraymış.
Aa, çok güzelmiş. Bayıldım buna. Bunlar da bak gelmiş yeni ürünler. Şahane. Pembeleri de gelmiş. Ne güzel, otuz dokuz lira. Bak siyahlarını zaten şey yaptık. Bulduk. Bu da pembeleri de gelmiş. Çok güzelmiş bunlar. Şöyle. Şöyle bak. Ama elli dokuz lira.
Yastık kılıfları var ikili.
Şöyle bak. Ne güzelmiş. Gri, pembe. Bir de şu renkten var. Üç renk var. Üç renk gelmiş. Şöyle çift kişilik plastik çarşaflar var. yüz altmış dokuz lira. yüz altmışa iki yüzmüş. Hmm, güzelmiş.
Tek kişilik sıvı geçirmez alez.
Bunlar da e, yüz yetmiş dokuz lira.
yüz yetmiş dokuz işte.
Bunlar da güzel ha. Tek kişilik alınabilir aslında. yüzde iki yüz santim. Sıvı geçirmiyor bunlar.
Çift kişilikleri de iki yüz elli dokuz.
Şöyle. Ölçüleri de yüz altmışa iki yüz. Bir de e, çarpı otuz. Şöyle. Şöyle yastıkları var bunların. Yastık alezleri. Bunlar da elli dokuz lira. Yastık alezi. Bir tane. iki tane değil içinde. Bir, bir, bir adet var.
Şöyle kum saati, turşuluk, zeytinlik var. Bunlar da kırk beş liraymış.
kırk beş lira. Şöyle bak, gayet de güzelmiş. Şöyle kum saati diyorlar buna. Şöyle. İki kapağı da açılıyor bak. Güzelmiş.
Şöyle pirinç süzgeci var. Bunlar da otuz dört buçuk.
Bakayım ben. Şöyle bakayım. Şöyle bak. Bir tane beyaz var. Bir de pembe. Fiyatları, evet fiyatlarını söyledik. otuz dört buçuk. Güzelmiş.
Şöyle bir tane çaydanlık var. Bu da yedi yüz elli liraymış.
Şöyle Ambos'un markası. Şöyle bir bak göstereyim ben size. Nasıl? Hmm, güzelmiş ama bak. Şöyle.
Hmm, şöyle tutayım.
Güzel bak. Bak bak.
Bir de bunun tencereleri ve tavaları gelmiş. Onu da göstereceğiz.
Tamam, onu, onları da gösteririz. Şöyle bir gösterelim.
Şöyle bir de karnıyarık tenceresi var. yirmi altı santim beş yüz kırk dokuz lira.
Tamam, şuna da bir bakalım bakalım nasılmış.
Şey, bunun markası da aynı.
Boyutlarına bir bakalım.
Aynen. Bir de bunun tava hal tavası var. Onu da göstereceğiz. Güzelmiş aslında ha.
Güzel güzel. Şöyle bak.
Buna da bakalım. Hmm, şey.
Şeymiş bak böyle. Hmm, güzel. Bak. Bir de şu tavasına bakalım.
Bak, evet, bir de tavası var. O da üç yüz doksan dokuz lira. Döküm tava yirmi altı santim.
Tamam, bir de buna bakalım da. Nasılmış?
Aynen, bunlara da bir bakalım.
Şöyle yakından. Bak güzelmiş. Bak şu.
Şöyle dolap içi çöp kovası var. Bu da asılan.
yüz yetmiş dokuz lira. Santim acaba bunlar? Bakayım. Bakayım nasıl?
Buna bir bakalım.
Şöyle. Bak. Şu.
Hmm, güzelmiş tipi.
Güzel güzel. Şöyle bak. Hani bunun kapağı nerede?
Bilmiyorum.
Şurası.
Kapağı yok. <laughs>
Neyse boş ver. Tamam. Bu şekilde yani. Şöyle gösterelim. Siz düzgün olanı alırsınız.
Aynen. Şu da şeymiş, yüz dokuz lira. Kare fırın tepsisi.
Hmm, bu da güzel.
Bu da yüz dokuz lira dediğim gibi.
Şöyle bak.
Hmm, çok güzel bu.
Şunun takımından değil mi?
Evet evet, onun takımından. İkisi de bal peteği diye geçiyor.
Hı hı. Güzel boyutlarda. Bunlar kırk dokuz liraymış. Bak.
Bunlar kapaklı kase.
Bak şöyle. Bak. Kapaklı bunlar değil mi?
Hı hı. Ama bir tanesinin kapağı nerede bilmiyorum. Bir yere karışmıştır.
Hepsini bir takamadım ya. Şöyle. Şu. Şöyle.
Hı. Bunlar da yine aynı fiyat.
Hmm, süzgeçli bir de.
Süzgeçli badya altı litreymiş.
Hmm, güzel.
İki rengi var değil mi? Bir tane pembe, bir tane de şöyle kahverengi krem gibi.
Hı hı. Takım işte. Güzel. Bak şöyle siyah metal bulaşıklık var. Bu da üç yüz liraymış. Şu şekilde. Bantlı onu gösteremiyoruz.
Şöyle figürlü mama tabakları var. Bunlar da yeni gelmiş. Bu doksan dokuz lira.
Şöyle var bir de.
O da yüz otuz dokuz lira.
Çok güzel ama baksana figürlü. Kedili, medili, balıklı. Bunlar da böyle yeni gelmiş. Bunlar da yirmi iki buçuk lira şöyle.
Figürlü melamin çatal, figürlü melamin kaşık.
Bak.
Hepsinin fiyatı aynı.
Bakalım şurada var mı daha bir şeyler. Şunun içinde var gibi. Çeşit. Aa, aynıymış ya. Ben var zannettim de çatallan kaşık gelmiş zaten. Şöyle pazar çantası da gelmiş. üç yüz altmış dokuz lira. Markası da Miras. Bunlar güzel oluyor. Ben bunlardan kullandım çünkü biliyorum. Gayet de güzel.
Şu demlematikler yirmi dört buçuk.
Tamam. Bak renklerine bak. Bunların renklerini ne kadar güzel yapıyorlar. Baksana. Şöyle çeşit çeşit bak. Değil mi? Her rengi var.